Evet, tavan hekimiz geldi. Şimdi onun açılışını yapacağız bakalım. Açılışları gayet iyi. Alalım. Bunlar monte edilecek.
Şöyle parçaları var.
Bu alt iç kısma gelecek aracın büyük ihtimal. Bu da dış kısmına. Bu da güneş
Çok güzel.
kademeli yapabiliyorsun.
Evet, çok güzel.
Bayağı büyük. Evet.
Evet. Kendini göster bakalım şöyle. Onunla. Ne kadar görünüyor içerisi diye. Çerçeve oldu. <laughs> Evet, çok iyi. Geçebiliyor musun? Geçemiyorsun. <laughs>
Biraz daha
Kızları göndeririz çatıya.
aparatı var içeriden yerleştirdikten sonra takılan, açmasını kademeli olarak şu şekilde çevirdikçe açılan bir sistem.
Bu çok güzel kademeli oluşu. 60 dereceye kadar açılıyordu zaten.
Evet, 60 derece.
Bakmıştım. Hı hı. Bir yan koyalım. Yani maksimum şu kadar açılmış olacak. Bizim için de yeterli. Şeffaf özellikle tercih ettik. Çünkü oturma grubumuzun yatak kısmının üst kısmına koyacağız. Gece gökyüzünü görebilelim ya da yağmurun yağışını da izleyebilelim istiyorduk. Sineklik ve güneşlik olmasının sebebi de gündüzleri çok,
Şöyle kilitleniyor.
evet, gündüzleri çok aydınlık olduğunda kapatalım diye. Hem içeri bir aydınlatma da sağlamış olacak inşallah. Bu hafta bunun montajını yaptıracağız. Bakalım.
Yani plastik biraz.
Göster bakalım, kendini görünüyor musun? Aa, çok iyi. Diğer tarafını göstersene bak.
Güneş de yansıyor.
Evet, çok güzel. Tüle marka.
Böyle.
Markası da bu. Sineklik artı güneşlik olarak geçiyor.
Bana 36 var değil mi bana? 36 geldi.
Niye sığmadı usta? Neredeydi? Dur, dur, o gelmez, dur. Ha usta, kalemle işaretle de delelim.
Halı mı? Niye?
Orada salı var da.
Aa.
Komutanım, akıllı vida usunu getirmiş lazım hatta.
Şimdi yerini belirledin değil mi usta?
Efendim?
Yerini belirlemiş oldu.
Aynen. Bunu.
Gördünüz. Şundan 4 tane olacak. Nereye gidecek?
İyi tut, şu tarafından da tut.
Evet. <clears throat> Aldığımız hekiyi aracımıza monte ettik. Şimdi kısaca anlatayım nasıl yaptığımızı. Tavanı 40'a 40 bir kaporta ustasına deldirdik. Bizde malzeme olmadığı için ya dekupaj ya da spiral olsa kendiniz de delebilirsiniz. Bu ikiye ayrılıyor. İki kısma. Alt kısımdan şu üst kapak çıkıyor önce. Onu çıkartıyorsunuz tırnaklarından. Alttan buraya yerleştiriyorsunuz o boşluğa. Şu kenarlarda yine bir çıkıntısı var. Dyson'la sabitliyoruz. Bantlıyoruz. Bir gün kalıyor.
Bir gün kaldıktan sonra üst şu kısmı, diğer üst camlı kısmı monte ediyoruz. Alttan şunların içinde vidaları var. O vidalardan üst tarafla birleşmesini sağlıyoruz. En sonunda da bu güneşliğin ve sinekliğin olduğu dış kapağı buradan monte edip şuralardan da vidalayıp işimizi bitiriyoruz. Şimdi bakalım düzgün çalışıyor. Burada kilidi var. Kilidini açıyoruz. Sonra koldan çeviriyoruz. Kademeli olarak ne kadar açmak istiyorsak. Kaçtı? 45 derece mi?
60.
60 dereceye kadar açılıyor. Şu an en son açıldığı nokta. Mesela sinek çok varsa sinekliği çektik. Güneş çok rahatsız ederse güneşliği de çekip kapatabiliyoruz. Açılması da basit. Bu şekilde tekrar
Yönünü özellikle arka tarafa verdik. Çünkü araç hareket halindeyken açmamız gerekirse diye herhangi bir zarar görmesin dedik. O yüzden bu şekilde. Şu an için güzel, bakalım yağmurlu havada da test edince söyleriz sonuçlarını.